Ya bir saniye, şimdi dürüst olalım. Hiç düşündünüz mü neden tek değil de tam iki tane burun deliğimizden nefes alıyoruz? Yani, ne bileyim yedek lastik gibi bir şey mi bu? Yoksa soldan nefes alıp sağdan vermek için falan mı? Kulağa acayip komik geliyor değil mi? Ama cevap çok daha matrak benden söylemesi. Bak şimdi, olay şu, burnumuzda var ya, adına burun döngüsü denen acayip akıllı bir sistem çalışıyor. Şöyle düşün, hani trafikte ışıklar olur ya, onun gibi bir şey bu nefes alma işi için. Her 2-3 saatte bir, burun deliklerin var ya, hadi sıra bende deyip nöbeti devralıyor. Biri daha çok çalışıyor yani. Bir burun deliğin böyle sonuna kadar açık, cayır cayır hava çekiyor. Diğeri de ben bir dinleneyim ya modunda biraz daha kapalı takılıyor. Ve sıkı dur, bütün bunlar bilerek oluyor ha, öyle tesadüf falan değil. E niye ki? Çünkü havanın farklı hızlarda girmesi, farklı kokuları daha iyi almamızı sağlıyor. Bazı kokular var. Böyle hızlıca çektiğinde hemen anlıyorsun. Bazıları da var ki, yavaş yavaş böyle içine çeke çeke koklaman lazım ki beynine aha bu o koku sinyali gitsin. İşte bu yüzden burnun sürekli bu ayarı değiştirerek koku alma yeteneğini resmen bir üst seviyeye çıkarıyor. Level atlıyor yani. Sanki burnunda iki tane süper bilgisayar var da her nefeste en iyi kokuyu nasıl alırız diye hesap kitap yapıyorlar. Dur bitmedi, dahası da var. Her bir burun deliğine böyle ara verdirmek ne işe yarıyor biliyor musun? Burnumuzun içinde mukoza diye bir şey var. Hani şu sümüksü tabaka. İşte o aşırı yorulmuyor. Düşünsene, tek bir burun deliğin 7/24 mesai yapıyor. Adam iflas eder ya. Resmen ben bittim der. Böylece iki tarafta zımba gibi her an göreve hazır oluyor. Valla ne yalan söyleyeyim, senin burnun var ya, tam bir efsane. Aynı anda hem nefes alıyor, hem koku alıyor, hem de arada mola veriyor. Helal olsun. İki burun deliği, iki katı performans. Mis gibi. O yüzden bir dahaki sefere şöyle derin bir nefes çektiğinde unutma, o burnun var ya, göründüğünden çok daha akıllı. Eğer böyle günlük hayattaki acayip bilimsel olayları öğrenmeyi seviyorsan hemen abone ol. Bir sonraki bölümde de beynimiz bizi neden kandırır ki konusuna dalıyoruz, sakın kaçırma. Orada görüşürüz. Hadi eyvallah.